Öncelikle herkese merhaba. Bir önceki videomuzda Allah'a sığınmak meselesi hakkında konuştuk. Bugün konuşmak istediğimiz konu imdat isteme meselesi. O da istigâse, Kur'an-ı Kerim'in ıstılahında. Şimdi Allah Azze ve Celle diyor ki لِيُحَقَّ الْحَقَّ وَيُبْتِلُ الْبَاطِلِ. Yani hak apaçık ortaya çıksın, hak gibi böyle görünsün, batıl da batıl gibi görünsün. وَلَوْ كَرِهَ الْمُجْرِمُونَ. Bunu mücrimler hoş görmeseler bile. Sonrasında diyor ki İz, şu zaman ki testagîthûne rabbakum, Rabbinize istigâse yapmıştınız. Bakın ayette böyle geçiyor. Testagîthûne. Yani siz Rabbinizden imdat istemiştiniz. Başınızda bir felaket, bir musibet vardı ya da size göre bir felaket, bir musibet olan bir durum vardı. Rabbinizden yardım istemiştiniz. Festecâbe lekum. O da size karşılık vermişti. Yani sizin bu yardım, imdat isteme talebinize karşılık vermişti. İnni mumiddukum bi elfin min melaiketi murdifin. Ardı ardına gelen, hiç kesilmeden ardı ardına gelen bin melekle ben size yardım vermiştim diyor Allah Azze ve Celle. Dikkat ederseniz bir grup insan var. Şimdi biz kıssayı bilmek zorunda değiliz. Ama ayetten şunu anlıyoruz. İz testagîthûne, yani siz istigâse yaptığınızda, yani siz imdat istediğinizde demek ki burada bir grup insan var. E, Rabbekum, sizin Rabbinizden. E, o zaman yine bir grup insan olduğunu ne yapıyor? Burada tasdik ediyor Allah. Bir grup insan var. Önlerinde bir problem, bir felaket, bir e, hazin bir durum var ya da herhangi bir büyük bir e, kötülükle sonuçlanacak bir durum var kendileri açısından. Ve burada gidip Rablerine imdat istiyorlar. Yani imdat ya Rabbi, bize yardım et, bizi bundan koru diyorlar. Diyor ki festecâbe lekum, Allah da size yardım etmişti. Yani size karşılık vermişti. Nasıl karşılık vermişti? Size ardı ardına gelen bin tane melek göndererek. Şimdi yani bu insanlar öyle bir durumdalar ki Allah Azze ve Celle bu insanlara melek göndererek yardım ediyor. Yani onların dikkat ederseniz içlerinde bulundukları bu felaketten ya da kendilerine göre felaket olan bu durumdan kurtulmalarını sağlayacak yegane şey Allah'ın katından meleklerin inip onlara yardım etmesi. Yani bu senaryoya en uygun tarihi veri bizim elimizde Bedir günü, Bedir gazvesi günü, müşriklerin Saldırılarının çetinleştiği bir anda işte müşriklerin, ashabın oldukça e, müşrikler bin kişi, ashablar üç yüz, e, sahabeler üç yüz on kişi olması karşısında Resulullah Aleyhisselam kendisine ayrılan gölgelikte, yani Rabbine sığınıp şöyle demişti. Allah'ım bana olan vaadini gerçekleştir. Allahümme encizli ma vaatteni. Allah'ım bana olan vaadini gerçek yap. Allahümme in yuhlik hadihil asabetu. Eğer sen bir, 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 bir grup insanı yok edersen, onları helak edersen min ehlil İslam, eh, İslam ehlinden olan la yu'bed fil ard. Bu yeryüzünde sana ibadet eden kimse kalmaz. Yani dikkat edersen Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu duasında dedi ki eğer sen bu bir grup olan bu Müslüman topluluğu kendisinden kat kat fazla olan, üç kat fazla olan bu müşrik topluluk karşısında helak edersen, bozguna uğratmalarına izin verirsen sana yeryüzünde ibadet olan, ibadet eden hiç kimse kalmaz. Ve Allah Azze ve Celle işte bu ayette diyor ki siz Rabbinize, Rabbinizden imdat istediğinizde, yardım istediğinizde Rabbiniz size bin melek göndererek ne yaptı? Yardım etti. Bu çok gerçekten çok önemli. Yani Kur'an-ı Kerim'le Resulullah'ın Aleyhisselatü Vesselam hayatını ayrıştırmaya çalışan insanların gerçekten bence tekrar tekrar okuması gerektiğini düşündüğüm bir ayet bu. Çünkü bunu dünya tarihinde Bedir günü dışında herhangi bir tarihi, tarihsel olayın üzerine okumanız olmuş ya da olacak herhangi bir tarihsel olayın üzerine okumanız mümkün değil. Yani böyle bir olayın gerçekleştiği tek vakıa var dünya tarihinde, o da Bedir günü ve Bedir günü Allah yardımını göndermiş, İnsanların yaptığı bu imdat talebine karşılık yardımını göndermiş ve onlara yardım etmiş. İşte Allah'tan imdat istemek, yani sadece ve sadece Allah'ın onlardan kaldırabileceği bir durumda kullarının Allah'tan imdat istemesidir. Yani sadece ve sadece Allah'ın bertaraf edeceği, bertaraf edebileceği, onun güç yetirdiği bir felaket karşısında senin Rabbinden imdat istemendir. Ve gerçekten bunu hakkıyla yaptığında Allah Azze ve Celle de karşılık verip o felaketi ne yapacaktır? Senden kaldıracaktır. Bunun için de yine sığınmakta olduğu gibi inanmak, güvenmek, hakkıyla Allah'ı sevmek ve layıkıyla Allah'tan korkmak şartlarını burada da ne yapıyoruz? Ee, ön görüyoruz açıkçası. Tabi bu yardım isteme meselesi, bu imdat isteme meselesi yine e, yaratılmışlardan da olabilir. Musa Aleyhisselam'ın kavminden bir adam kendisinin düşmanlarından olan bir adamla tartışıyor. Musa Aleyhisselam bunları görüyor. Sonra Allah Azze ve Celle diyor ki فَاسْتَغَاثَهُ الَّذ۪ي مِنْ شِعَتِهِ عَلَى الَّذ۪ي مِنْ عَدُوِّهِ. Kendi taraftarlarından olan o adam, düşmanlarından olan şu adama karşı Musa'ya istigase yaptı. Yani ondan imdat istedi. فَوَكَزَهُ فَوَكَزَهُ Musa فَقَطَ عَلَيْهِ. Vakeze Arapçada elinin bu dışıyla insanın çenesinin kenarına vurmak demek. Yani Musa Aleyhisselam elinin dışıyla elini yumruk yapıp adamın bu çenesinin kenarına vurdu ve adam öldü. Yani kad aleyhi ne demek? Adam öldü. Musa Aleyhisselam burada dikkat ederseniz istemeden katil olmuş oldu. Ve bu adamın yaptığı bu sığınma, bu imdat isteme işte güç yetirebileceği şeylerde beşerden imdat istenebileceğinin de delili. Çünkü Musa Aleyhisselam bu iki kavga eden adamın arasına girip onları ayırmaya güç yetirebilecek durumdaydı. Sen de takdir edersin ki bugün iki arkadaşın kavga etse okulda ya da iş yerinde ya da ailenin arasında sen ne yapabilirsin? Araya girip yapmayın etmeyin diyebilirsin. Burada tabi Musa Aleyhisselam ayrışırken arbede, arbede sırasında isteyerek ya da istemeyerek herhangi bir şekilde adama bir yumruk atmak suretiyle onun ölmesine sebep oldu. Kaldı ki biz Musa Aleyhisselam'a burada bir parantez açalım, sonra imdat istemeye dönelim. Musa Aleyhisselam'ın kıssasına baktığımızda, ilerlettiğimizde Musa Aleyhisselam ikinci gün aynı adamı tekrar e, kendi taraftarlarından olmayan başka biriyle tartışırken görüyor. Sonra sen şüphesiz ki kötülüğe sebep olan birisin diyor. Korkarak ve etrafı gözetleyerek, yani öldürdüğü adamın taraftarları kendisinde bir fenalık yapmasın diye korku, videomuzda bahsettiğimiz gibi korkarak ve etrafı gözetleyerek o şehirden çıkıyor, yürüyor, Medyen'e doğru geliyor. Medyen'de bir grup insanın hayvanlarını suladığını görüyor. İki tane kız çocuğunun bunlara yaklaşamadığını görüyor. Sonra onlara yardım ediyor. Sonra bir ağacın gölgesine oturuyor. Diyor ki ya Rabbim, ben senden gelecek olan her hayra fakirim. Yani buradaki sen sığınmayı görebiliyor musun? Allah'a teslim olmak, Allah'tan yani içinde bulunduğu bir felaket durumunda, çünkü gidebileceği herhangi bir yeri kalmamış. Bir ağacın dibine çökmüş, kendisine yardım edebilecek Allah'ın dışında hiç kimse olmadığının çok farkında ve tamamen Rabbine dönüp diyor ki Rabbim ben senden gelecek her hayra fakirim. Bak, fakir ifadesi de çok önemli. Yani ben muhtacım demiyor. Ben bir e, istek üzereyim, ya da rağbet üzereyim demiyor. Ben senden gelecek her hayra fakirim diyor. Bu da yani benim dünyamda senden gelecek hayırlar eksik. Yani senden gelecek hayırlara benim bir eksikliğim var. Bunu tamamlamam için bana yardım etmeni istiyorum diyor Rabbine. Ve bu anlamda Musa Aleyhisselam'a Allah karşılık veriyor. Kızlardan birisi yürüyerek geliyor, diyor ki babam seni yanına çağırdı. Babasının yanına gittiğinde babası olan adam da diyor ki eğer yedi sene bana hizmet edersen, yani bu çiftliğin işlerini döndürmemde bana yardımcı olursan sana kızlarımdan birini nikahlarım ve burada da barınırsın. Dikkat ederseniz gidecek olan hiçbir yeri olmayan Musa'ya aleyhisselam Allah Azze ve Celle hem bir kapı açıyor hem de saliha bir eş nasip ediyor. Çünkü Kur'an'ın tasdiğiyle biz biliyoruz Allah Azze ve Celle diyor ki istihya ile, yani tam bir utanma ve ahlak duygusu ile yürüyerek Musa'nın yanına geldi diyor bu kızdan bahsederken. Ve temşi bil istihya. Yani bu kızın vasfı ahlaklı, edepli, saliha bir kız olması. Musa Aleyhisselam'ın hiçbir şeyi yokken bir anda kendisine bir yuva, bir anda kendisine saliha bir eş veren Allah sence bunu neye karşılık olarak verdi? Sence sadece Musa'nın Resul olması bu kadar büyük bir nimete, yani dikkat et, emniyet nimetine ulaşıyor. Güven nimetine ulaşıyor. Kendisine bir zarar gelmemesi nimetine ulaşıyor. İyi bir aile, iyi bir ailenin aileliği nimetine ulaşıyor. İyi bir eş nimetine ulaşıyor. Yiyecek, içecek, yaşayacak, barınacak sıkıntılarının tamamen kaldırılması nimetine ulaşıyor. Dikkat edersen burada Musa Rabbine sığındığında ne yaptı? Allah Azze ve Celle ona böyle bir karşılık verdi. Yani bu şu demek, sen de eğer gerçekten sıkıştığında Rabbine hakkıyla sığınırsan, Allah'tan imdat istersen Allah mutlaka ama mutlaka sana yaşadığın problemlerin çözümüne dair ya apaçık çözümler gönderecek ya da ipuçları verecektir. Sen de bunları kaçırmayacaksın tabii ki de. Kaldı ki geri dönüyorum insandan ya da yaratılmıştan yardım istemeye. Burada mutlaka ama mutlaka Musa Aleyhisselam'ın kıssasında gördüğümüz gibi kendisinden yardım istenen insanın o yardım istenen şeye gücünün yetmesi şartı mutlaka gözetilir. Çünkü eğer sen zayıf bir kimseden yardım istersen bu yani etik anlamında doğru olmaz. Ama bir de hayatta olmayan ya da ölmüş olan bir insandan ya da bir az önce söylediğim gibi cinden yardım istersen, yani ondan imdat istersen, ondan medet beklersen eyvah ne dedim. Çünkü bugün medet ya falan diyenler var. Dikkat edin, ondan medet beklemek, onun medet beklediğinde başına gelen problemleri giderebileceğine inanmak şirktir. Kişiyi İslam dairesinden çıkartır. Yani biz Zaten istigase kökünden türemiş gavs kelimesinin kendisine isim yapıldığı insanlardan yardım istemenin su içmek kadar yaygın olduğu bir coğrafyada çok ciddi bir şey söylediğimin farkındayım. Sen de farkında ol. Hiç kimseye ama hiç kimseye gavs deme. Çünkü bu Allah'a ait bir özelliktir. İstigase yani imdat, medet sadece ve sadece Allah'tan istenir. Eğer sen bunu Allah'ın dışında herhangi bir insandan istersen bu anlamda e, kontrolü kaybetmiş, tevhidden uzaklaşmış, şirke bulaşmış olursun. Biz bundan Allah'a sığınırız. Benim istigase ile yani medet istemek ile, imdat istemek ile söyleyeceklerim de bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.